Bizim aslımız Trabzon. Dedelerimiz Trabzon'dan gelmiş buraya.
Köye gelen de ilk e, Yunus dedemiz denen bir zat varmış.
Bu köy benim büyük dedemin adını taşıyor. Yunus Efendi Köyü.
Hemen hemen dağlık araziyi andıran çok güzel cennet gibi bir memleket.
Erkekler tabii çoğunlukla ormana gidiyor. Kadınlara iş düşüyor. Ondan sonra onlar da kendi gücüne göre çalışıyorlar işte. Yapıyorlar, ediyorlar. Çok az düşer erkek bağ bahçe işi erkeklere.
Birbirimize yardımlaşmala işimizi yapıyoruz köylü arasında. Çapa olsun, kazma olsun, ekin olsun, ondan sonra fasulye toplama olsun. Bunları sıralan hepsini yapıyoruz.
Tarık'ın özlemi çok. Onun özlemine iki tane torunuma Tarık adını koydum.
Bu aylara denk geldi zaten ölümü. Şehit olması bin dokuz yüz doksan dokuzun on altı Nisan sabahı.
Bu sene de Tarık'ımın şehit olduğu on altı Nisan'da şehit oldu. Ona mevlüt okutmak için o vesileyle gene geldik. Okuttuk, mevlütünü okuttuk.
Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayram namazını kılmaya tekbirleriyle beraber uyduk önümüzde bulan hazır olan imama. Allahu Ekber.
Az bizi değiştir de. Sen yoruldun, biz de seni değiştirelim.
Tamam hanım, tamam, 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 ha, anlaşıldı. Anlaşıldı yani. İhaleyi bana yükleyeceksiniz hanım sonunda.
Biraz öyle olacak gibi.
Ver bakalım bismillah. Ya Allah ya bismillah. Ee, hak edeceksin, terleyeceksin de hak edeceksin bu lokmayı. Hak etmeden yiyemezsin lokmayı.